Merhaba sevgili Sanat TV izleyenleri. Bugün Nepal üzerine konuşma yapacağız Ezgi ile beraber. Kendisi Nepal'e gidip gördü. Biz görmedik, biz merak ediyoruz açıkçası. Benim de bazı sorularım oldu ona karşı. Ve yine bu konuyla ilgili neler öğrendik, neler öğreneceğiz, bizlere neler aktaracak. Şimdi biz onların yaşayışları ve dinleri üzerine konuşacağız. Ancak tabii ki farklı din anlayışlarımız, farklı sosyal anlayışlarımız olmasına rağmen biz olanlar üzerinden yorum yapacağız ya da olanlar üzerine bir konuşma sergileyeceğiz. Umarım beğenirsiniz. Hoş geldin Ezgi.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsın?
Sağ ol, sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Bugün Nepal üzerine neler söyleyeceksin?
Evet, Sevde Nepal'i çok merak ettiğini söyledi ve konuyu da belirledi.
Evet.
Ben de çok tabii uzun süre önce gittim Nepal'e. Sanırım bir 10 seneyi geçti. Ama en etkilendiğim, hatta belki de hani yaşayabileceğimi düşündüğüm ülkelerden biri Nepal. Çok farklı. Eskiden zaten hippilerin ülkesi olarak özellikle geçiyor ama bir belgeselde vardı. Tanrıların fanilerle yaşadığı ülke olarak geçiyor. Hakikaten gördüğüm, yani hiç o kadar tanrıyı <laughs> bir arada görmemiştim diyeyim. Acayip etkileyici. Doğası apayrı, insanları apayrı ama bu kadar hani çok kültürlü, çok dinli bir yerin bir arada gayet barış içinde de yaşayabilmeler açısından önemli bir yer diye düşünüyorum.
Çok tanrılı anlayış hakim ve farklı figürler var. Her figürün bir anlamı olabilir. Ya da onların din anlayışlarında işte bizimki gibi toprağa gömülme değil, ateşte yakma durumu söz konusu. Bunu biraz açabilir misin?
Nepal'de çok fazla tapınak var. Bir tane Pashupatinath adında Hinduların ölülerini gömdükleri bir tapınak var ve hakikaten sanki böyle BBC kanalından içeri sızmışsın gibi hissettiğim bir yerdi. Şöyle izleyebiliyoruz hani farklı dinlere mensup olarak ama her yere de giremiyorsun. Ben hani bir bölüm vardı.
Yasak mı?
Bir bölümde evet Müslüman olduğun için hani şey gereği, saygı gereği giremiyorsun.
Hı hı.
Ama onun dışında orada olup izleyebiliyorsun. Ölülerin yakılmasını izleyebiliyorsun. O da zaten hayatımdaki en enteresan tecrübeydi. Gözümün önünde birinin yakılmasını hiç daha önce görmemiştim. Her yerde maymunlar var zaten. Ve Çok fazla bir koku var. Yani kokudan çok duramıyorsun ama çok büyük bir yer ve nehir Ganj Nehri'ne akıyor ve Hindular için Ganj Nehri çok önemli. O yüzden de nasıl diyeyim, çok heyecanlı. Şimdi mesela şu an anlatırken bile yaşıyorum. İnanılmaz tecrübelerle dönülen bir yer tapınak özellikle.
Evet.
Bu arada hani neden yakılıyor biliyoruz zaten. Hani değil mi,
Onu evet soracaktım.
Hindu geleneğinde öldükten sonra genelde zaten %80'i Nepal'in Hindu. Budist de var. Çok farklı dinler var. Onlardan da bahsederiz ama Hinduların inancına göre diğer tarafta yani reenkarnasyona inanılıyor ve ruhun bedenden tamamen ayrılması gerektiğine inandıkları için yakma. Yani toprakla ilişkilendirmiyorlar. Direkt yakılıyor. Çocuklar ve hamileler eğer hani öldüklerinde onları bir tek yakmıyorlar. Onların da sebebi zaten onların saflığı ve direkt cennete gittiklerini düşünüyorlar. Sadular, onlar da öldükleri zaman direkt cennete gittikleri düşünülüyor. Sadular da orada yine benim en ilgi çeken bir
Bu sadular dediğin iş yani mesela meslekler gibi mi?
genelde turuncu giyiyorlar. Din adamları olarak görünüyor ama şöyle bir şey de var.
Evet.
Tabii burası turizm bölgesi olmuş. Ne kadarı gerçek? Çünkü bazen öyle de görünebilenler oluyor ama genelde işte saçlarını çıkamıyorlar.
Evet.
Çok uzun, sakallı ve genelde tapınaklarda oturan ve kendini soyutluyor bazıları.
Hı hı. Evet.
Ve onlar öldükleri zaman cennete direkt gittiklerini düşündükleri için onlar da yakılmıyor. Ama onun dışında genelde o tapınakta yani külleri Ganj Nehri'ne atılarak, Ganj'a bağlanan yere atılarak o şekilde bir tören gerçekleşiyor.
Yani din adamları gibi sadular. Öyle mi?
Evet, din adamları.
Anladım.
Peki yani oraya gittiğin zaman senin hiç unutamadığın, hani ölüm yakılma haricinde hoşuna giden, yani senin dikkatini çeken ve ruhunu bulduğunu hissedilen ne var?
Ya din anlayışı bana şöyle
Şimdi bir müzik öğretmeni olarak belki ses tınıları,
böyle birkaç getirdiğim şeyler burada olanlar tabii hepsi burada değil.
evet,
Bazıları İstanbul'daki evimde bazı şeylerim.
evet,
Ama şöyle en çok dikkatimi çeken şey oradaki din algısıydı. Çünkü insanlar işlerine giderken bile bir kere her yerde küçük heykeller, işte bu farklı farklı fil olabiliyor, başka figürler olabiliyor, sadece bir taş olabiliyor. Ama öyle bir hayatlarında dinle bir beraberlik oluşmuş ki yani şeyi ayıramıyorsunuz. İnsan ve böyle iş yerine gidiyor ya da işine gidiyor, günlük rutinini yapıyor. Orada hemen heykeli gördüğü zaman ya da bir şey ona ait duasını ediyor ve o şekilde gidiyor.
selamını veriyor. Hı hı.
İnanılmaz bir inanç naifliği mi diyeyim artık, öyle bir şey var. Ben ondan çok etkilenmiştim.
Evet, bütünlük gibi hissetmişler.
Ve zaten yapılar bir o kadar, evet, genelde zaten mesela bir de şey çok dikkatimi çekmişti.
Hayatındaki ruh ve bedenin aktivitesiyle birlikte almışlar.
Bazı heykeller altın ve çok büyük. İşte Buda'nın heykeli mesela, çünkü Budistlerin de yaşadığı bir yer aynı zamanda.
Evet,
Ben şaşırmıştım yani hiçbir şey olmaması, o altın heykelleri işte ne bileyim çalınmaması ya da zarar görmemesi, o da yine kutsallıklarından ve inançlarının ne kadar kuvvetli olduğundan. Çünkü devasa bir altın karşınızda ve insan ister istemez ona nasıl bir şey olmadığını sorguluyor. Onun dışında tabii fazla da vaktimiz yok herhalde.
güzel.
İşte müziğiyle alakalı şöyle bir şey gösterebilirim. Bunu çok uzun süredir şu an deneyimleyemeyeceğim ama Murachunga olarak geçiyor bu.
Bakalım. Evet.
Orada ağız mızıkası gibi de diyebiliriz.
Çalınıyor mu?
Şöyle, evet. Yani şu an tabii ben yapmayacağım. Çünkü bundan ses çıkartmak çok zor. Şöyle gösterebilirim. Şurada bir tane daha var.
İlginç.
Evet.
Böyle E şeklinde.
Evet.
Burçunga. Zaten bunu şöyle ağzınıza dayayıp titreşim yoluyla çalınan bir alet. Çok da güzel bir sesi var bu arada.
Arkasında da böyle bir şey var.
Bir de çok taklit yoluyla o şunu takıyoruz işte.
Bunu yapmalarının sebebi ne olabilir? Takmak için mi?
Evet, bunu korumak için, evet, korumak için.
Anladım. Kilit gibi yapmışlar.
Bunlar da yine Nepal flütleri.
Yani. Bunları getirmiş olma harika bir şey.
Bu şeyi çok güzel. Bunu istersen göster, bu üzerindeki desenler.
Burada şöyle baktığımda
Sadece böyle bir boyalı flüt gibi geçiyor. Bu da şu da bansuri gibi, wood bansuri gibi şöyle.
çok ilginç. Bu figür nedir böyle? Çok değişik bir figür. Yani fil desen fil değil.
Yine tabii oradaki işte yine inançları sergileyen ya da dediğim gibi tanrıları sergileyen.
İlginç. Aynısını yapmışlar.
Evet.
Sarı, kırmızı, yeşil formunda. Böyle.
Bu da yine wood bansuri diye istersen bunu da gösterebilirsin.
Evet. Burada da bir delik var.
Bu yan flüt gibi çalınıyor ama bu yine şu şekilde. Ben daha sonra denerim. Bunları çalabiliyorum çünkü.
Şurada delikleri var.
<laughs>
Böyle flüt, bildiğimiz flüt gibi.
Bir de şunu göstereceğim. Bunu zaten çoğu kişi yani meditasyon ve yogada kullandıkları için.
Bunda da aynı şekilde. Böyle bizim bildiğimiz flüt gibi. Bu şekilde. Ama şeyleri güzel.
Bunu sana vereyim. Sen bunu sevmiştin.
Evet.
<laughs> De singing bowl olarak daha çok tabii şöyle bir şey var.
Biraz sürüyor.
Orada bunlar boy boy.
Evet.
İnanılmaz büyükler. Bunlar biraz tabii turistik, öyle söyleyeyim. Böyle bir de tabii taşıması çok zor, çok ağır. Getirirken çok ciddi ağırlık olduğu için hani her istediğinizi alamıyorsunuz. Anca belki getirtirebilirsiniz ya da burada satılan yerler çoğaldı. Eskiden belki yoktu ama anca o şekilde temin edilebilir. Ve inanılmaz güzel tınları olan
Evet.
bir tane daha var. Daha küçük de var.
İçleri ve dışları.
Ben ancak 3 tane getirebilmiştim.
İkisinin de altında aynı figür var. Ama içleri başka.
Evet.
Nasıl yapıyoruz?
Ve şu şekilde titreşim. Bir daha deneyelim.
Beraber yapalım.
Singing bowl olarak geçiyor.
Evet, bir ses var, titreşim. Bu sefer yaptım galiba.
Yani tabii çok Fazla dükkanlar var, özellikle singing bowl'larla ilgili. Ben böyle gördüğümde hakikaten o zaman ağzım açık kalmıştı. İnanılmaz devasa büyüklükte olan ve daha çok yine, yani çoğu zaten hep ritüel amaçlı, dini amaçlı kullanılan, meditasyon amaçlı kullanılan enstrümanlar. Şimdi tabii bunlar böyle çok dediğim gibi
Peki bu az önce çaldığımız hani o ses, bunun biraz açalım.
singing bowl.
Yani bu ne anlama geliyor? Yani tabii meditasyonda kullanıldığını biz hani biliyoruz ama mesela ilk defa görmüş olanlar için ne anlatabiliriz? Ne diyebiliriz bununla ilgili?
Tabii çıkarttıkları sesler farklı. Doğal olarak frekanslar da farklı olduğu için özellikle ses terapisinde, gevşeme, meditasyonda o yüzden kullanılıyor. Hepsinin dediğim gibi mesela çok büyükleri, çok küçükleri, çok farklı tonlarda ses frekansı yayan singing bowl'lar var.
Evet.
Alanları da yani Türkiye'de de çok fazla kullanılıyor zaten. Özellikle yogada ve terapilerde çok kullanılmaya başladı.
Evet. Şimdi her bir çakranın ayrı bir ses frekansı olduğu için yine her bir kasenin de onlara aslında şifa olarak ses göndermesinden bahsetti yine.
Bir singing bowl'lar.
Yani renklerle de bunlar oluyor. Seslerle olduğu gibi renklerle de aynı şekilde kokularla da olabiliyor. Yani farklı farklı etkilerle biz bu alanları iyileştirme metotları izleyebiliyoruz. Başka...
Bir de Nepal'le ilgili bitirmeden önce bayrağıyla ilgili.
Hı hı.
Çünkü yani benim bildiğim tek dikdörtgen olmayan bayrak.
Evet.
İki tane üçgen. O da vardı ama burada değil.
Hı hı.
Kırmızı bir bayrak. Kenarları da mavi. Kırmızı daha çok hani böyle coşkuyu, zaferi temsil ederken mavi de özgürlüğü temsil ediyor. Ve hem güneşin hem ayın olmuş olduğu bayrak. Benim de hani bizde özellikle eşimde böyle hani her gittiğimiz ülkeden bir bayrak alma ve onun hani hikayesini hep merak ederdik. Bana en ilginç gelen bayraklardan biri olmuştur. Nepal bayrağı hem şeklinden ötürü hem de barındırdığı simgelerden ötürü. Aynı zamanda orada bir orman çiçeği var. O da kırmızı, onu da simgeliyor aynı zamanda bayrak. Evet.
Çok güzel. Teşekkür ediyoruz bu güzel bilgiler için.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.